Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Souls-like oyunlarda başarılı oluyorum. Gün 1. Aa. Kol bozuk bu arada. Ben bunun ağzına tükürürüm şimdi. O benden hızlı. Okey.
Run.
Ama ben seni öldüm yani. Hop. Geliyorum. Allah gel. Khazan has fallen. <laughs> Oyunun adı sanırım çünkü sürekli karşıma çıkıyor. Bu kadar. İyi de bu. Sanırım.